Elazığ merkeze 10, Akçakiraz beldesine 4 kilometre uzaklıktaki 880 seçmeni olan Kuyulu Köyü mahalle olmak için referanduma gitti. Yapılan seçimlerde Kuyulu, Akçakiraz beldesinin 11. Mahallesi oldu.
Elazığ'da Kuyulu köyündeki vatandaşlar sandık başına gitti.
Nereye abla? Bu evetti, bu hayır. Tamam, bir tanesini içine koy.
Merkeze 10, Akçakiraz beldesine 4 kilometre uzaklıktaki 1500 nüfuslu Kuyulu köyünde referandum heyecanı yaşandı. Köy sakinleri belediye ekiplerinin verdiği hizmetlerden eksik kalmamak için oy kullandı.
Köyümüze en azından şey yapılır. Şu anda su 2,5 milyondur. Su 1,5 milyona düşer. Köyümüzün bazı yolları var, kanalizasyon var, yapılır bunlar. Çok eksikleri var yani. Belediye arabası köyümüze gelir. Köylerimiz için bu bir şeydir, bir yardımdır. Bay en azından şu anda belediye girerse o da yapılır. Biz istiyoruz yani. Allah'ın takdiridir, milletin takdiridir.
Yemişlik ve Aşağı Demirtaş köylerinin ardından Kuyulu Köyü de mahalle olmak için referanduma gitti. Akçakiraz beldesine bağlanmak ve bağlanmak istemeyen vatandaşlar kurulan sandıklarda oyunu kullandı.
Mahalle olmak isteyen vatandaşların yanı sıra köylü olarak kalmak isteyen vatandaşlar da vardı.
Mahalle kalmak istemiyoruz. Köy olarak devam etmek istiyoruz. Köyümüzü Akçakiraz'a peşkeş çekmek istemiyoruz.
Yani biz köy kalmak istiyoruz. Belediyenin bize katacağı pek fazla bir şeye inanmıyorum ben. Önceden de bizim köyümüzde yani ulaşımda hiçbir sıkıntı yoktu. Yani bu bence gereksiz bir şeydir. Bizim Elazığ'a bağlanmamız lazım. Yani küçücük bir Akçakiraz'a bağlanmak istemiyoruz. Yani bunu ben tercih etmiyorum gerçi. Yanlış bir şey.
Muhtar Yunus Alış da yapılan seçimin hayırlı olmasını dileyerek sonuç ne olursa olsun saygı duyacaklarını söyledi.
Köyümüzün genellikle çoğunluk bir kısmı mahalle olmak istediklerini söylediler. Biz de böyle bir müracaatta bulunduk. Milletin tercihi ne olursa saygı duyacağız. Evet, biz Akçakiraz'a bağlanmak için, daha iyi hizmet alabilmek için milletin tercihi de ne olursa ona saygı duyacağız.
Sabah saat 8'de başlayan oy kullanma işlemi sırasında ufak çaplı olaylar yaşanırken oy kullanma işlemi saat 17'de sona erdi.
İstemiyoruz.
Başka bir şey, kimse yok mu konuştular Vatanı? Ne Akçakiraz'a peşkeş çekmek istemiyorsan?
Oy kullanma işleminin bitmesinin ardından yapılan sayım sonucunda 395 oy kullanıldı. Bu oylardan 297'si evet, 95'i hayır ve 3 tanesi ise geçersiz sayıldı. Böylelikle Kuyulu Köyü Akçakiraz beldesinin 11. mahallesi oldu.